Yedi on sıfırlık Galatasaray Nef serisi. üç tane deep D-Boss. Tabii üçüncü çeyreğin sonunda katarsak Göksel'in Köksal'la beraber dört tane yayın gerisinden gelen basket.
Oo! Ortalık karıştı Sinan Erdem'de. Neyse ki benchler orada başta Turgay Zeytingöz olmak üzere olayın büyümesini engelledi. Ekrem Memnun da şimdi Rondae Hollis-Jefferson'la konuşuyor. İşte burada Okben Ulubay Hollis Jefferson'a müdahalesi. Göksel'in de topa bir hamlesi oluyor. Hollis Jefferson sonrasında o ikili arasındaki tansiyon artınca Hollis Jefferson'ın reaksiyonu var. elli yedi kırk dokuzla sekiz sayılık üstünlüğü yakalamıştı Beşiktaş iCrypex. Oradan itibaren on sekiz sıfırlık seri. Şimdi başhakem Mehmet Keseratar önderliğinde pozisyon izlenecek.
Momentumun bu kadar değiştiği bir maç tabii ki değişebilir ama siyah beyaz gibi değiştiği bir maç uzun süredir seyretmemiştik. Senin de dediğin gibi üçüncü çeyreğe müthiş bir başlangıç Beşiktaş iCrypex'ten. Diğer taraftan üçüncü çeyreğin sonunda müthiş bir reaksiyonla da Galatasaray Nef'in geri dönüşü. Hakemler de bu pozisyonu tabii değerlendirecekler.
Yani Okben'le e, Hollis Jefferson'ın yaşadığı pozisyonda
Sanırım orada Göksel'in topu almak isterken
çok evet çok çok büyümemişti orada olay. Göksel'in hamlesiyle birlikte e, çok sinirlendi Rondae Hollis-Jefferson. İşte zaten tekrarı da görüyorsunuz. Burada Okben faulü yaptığını işaret ediyor. Göksel'in topu almaya çalışırken Hollis Jefferson bu hamleye karşı e, bir reaksiyon veriyor. Yani Okben faulü yaptıktan sonra pozisyonda aktör bile değil. Direkt hakemle zaten göz göze.
zaten kolu da kaldırıyor. Faul yaptığında işaret ediyor Gökmen Ulubay.
Yani Hollis Jefferson'ın tabii bir yumruk girişimi var.
Bakalım nasıl yorumlayacak Mehmet Keser Atar bu pozisyonu. Şimdi hakemler tekrar sahaya geldi.
Teknik faul altmış bir numara Göksel'in Köksal. Bir üçüncü faul Galatasaray Nef'in. İkinci teknik faul.
Göksel'in Köksal'a
Beşiktaş Tayfun Beyser iki numara Randy Hollis Jefferson diskalifiye olmuştur.
teknik faul. Hollis Jefferson'ı ise maçtan attı Mehmet Keser Atar. O yumruk girişimi belirleyici oldu e, muhtemelen bu pozisyonda. Evet, Hollis Jefferson'ın sahayı terk etmesini talep ediyor maçın hakemleri. yirmi dört sayılık e, performansı Rondae Hollis-Jefferson'ın. O da kendini ifade etmeye çalışıyor ama yani yumruk hamlesi kuvvetle muhtemel belirleyici oldu. Evet, sonrasında e, soyunma odasına doğru giderken e, dezenfektanın olduğu panoyu tekmeledi. Rondae Hollis-Jefferson yerinden çıktı, kırıldı dezenfektan.
Seyir zevki aslında bu kadar üst seviye olan güzel bir maçta aslında bu olayların maçın önüne geçmemesi gerekiyor. Tabii oyuncuların da saha içerisindeki nabzının da yüksek olduğunu hatırlatalım ama o hamle tamamen diskalifiye sebebi.
Trevon Bluiett teknik faulden doğan bir serbest atış kullanıyor.
Şimdi Göksel'in Köksal'a çalınan teknik faulden doğan e, serbest atış. Bluiett bunu isabete çevirdi.
Beşiktaş Arka çıkan oyuncu Trevon Bluiett yerine giren oyuncu Egehan Oyun.
Bluiett kenarda, Egehan oyunda.
Göksel'in Köksal iki serbest atış kullanacak.
Göksel'in Köksal da çizgide. Hollis Jefferson'ın e, atılmasına sebebiyet veren pozisyona istinaden. Airball attı Göksel'in.
Alkışlarımız kaptanımız için.
İkinci atışı da başarılı olmadı Göksel'in.
Galatasaray Nef'te alkışlarla geliyor kenara Göksel'in Köksal. Yerine giren oyuncu Kerry Blackshear.
Gary Blackshear oyunda, Göksel'in kenarda. Rıdvan.